Ünlü yazar Ahmet Ümit, altıncı İzmir Kitap Fuarı kapsamında düzenlenen Antik Cinayetler adlı söyleşide okurlarıyla bir araya geldi. Polisiye edebiyatın tarih ve kültürle kesişimini anlattığı söyleşinin ardından Ümit, sevenleri için kitaplarını imzaladı.
Bir roman yazıyorum ve bu roman günümüzle geçmiş arasında geçen hem cinayet hem de tarih bilgilerini içeriyor. Bu kitabımızda Roma İmparatorluğu'nu anlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi Roma İmparatorluğu dediğimiz zaman aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Bizden olmayan bir şey değil Roma İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu aslında tam da bizden bir şey. Bu kitabı okuduktan sonra umuyorum ve bekliyorum ki olanaklarınız da varsa bu kitabı elinize alıp o bölgede bir seyahat yaparsınız. Çünkü çok eğlenceli olacak. Ben sık sık gidiyorum Roma'ya. Geziyorum orayı, dolaşıyorum, dolaşarak yazıyorum. Yani bunu yapmak zorunda değil tabii bir yazar. Her yazar yazdığı mekanları görmek zorunda değil ama ben görmek istiyorum, gezmek istiyorum. İki nedenle görmek istiyorum. Bir tanesi eğlenceli, hayatıma renk katıyor, çok renkli. İkincisi de görerek daha iyi yazıyorum ve siz daha çok hissediyorsunuz. İnsanın düşünsel yetkinliğinin en üst sırasında yer alan şey sanattır. Çünkü o bize hem dini, hem politikayı, hem ideolojiyi, hem bilimi, hem felsefeyi, hem de bunu küçücük küçücük hayatlarımızı aktarırken anlatır. Benim kitaplarımda tarihi niye seviyorsunuz? Çünkü ben size bir roman anlatıyorum. Roman yazdığım için seviyorsunuz. Bir bilim insanı çok daha iyi anlatabilir ama sevmezsiniz. Sevmezsiniz çünkü roman olarak anlatmıyor size. Çünkü siz orada Patasana'yı okuduğunuz zaman Patasana'yla kendinizle özdeşlik kuruyorsunuz. otuz Eylül iki bin yirmi altı notlarımızı alıyor muyuz? Kitabımızın cümlesini de söyleyeyim, konuşmamızı, kitabımızın bir sloganı var. Bütün kitaplarda var ya hani bizim. Ölümsüz bir aşk için ölümsüz bir varlığı sevmen gerekir. Burada alkış var.